Kerbal Space Program. Bizleri uzayın derinliklerine sürükleyen Kerbal Space Program, uzaya ve bilime ilgi duyan herkesin oynaması gereken bir simülasyon oyunu. Kerbal Space Program'da üç farklı oyun modu bulunuyor. Kariyer ve bilim modları belirli hedefler doğrultusunda hareket ettiğiniz ayrıntılı ve öğretici yapısıyla yeni oyuncuların oyuna daha çabuk adapte olmasını sağlarken, Sandbox modu da dilediğiniz gibi takılmanıza olanak sağlıyor. Oyunun asıl keyfini bizleri keşfedilmeyi bekleyen devasa bir evrenle baş başa bırakan Sandbox modu veriyor. Ama özgür bir şekilde yaratıcılığınızı konuşturmaya başlamadan önce öğretici oyun modlarıyla haşır neşir olmanız sizin için daha iyi olacaktır. Oyunun şirin karakterlerle süslü sanat tasarımına aldanmayın. Karşınızda gerçekçi fizikleriyle bilgi sahibi olmadan, hesap kitap yapmadan oynayamayacağınız bir oyun bulunuyor. Tabii karmaşıklığıyla canınızı sıkacak ağır bir oyunda beklemeyin. Kerbal Space Program'ın bu alanda çok dengeli bir yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu oyunla en karmaşık konuları bile eğlenerek öğrenebilirsiniz. Deneme yanılma yoluyla doğru tasarımları, doğru hamleleri yapana kadar belki defalarca başarısızlığa uğrayacaksınız. Ama bilimde yaşanan birçok gelişmenin hüsranla sonuçlanan sayısız denemenin ardından geldiğini de unutmayın. Zaten tek bir tıklamayla her şeyi hatasız bir şekilde yapabilseydiniz bu oyundan pek keyif almazdınız. Ama bazı şeyleri otomatiğe bağlayarak işinizi biraz daha kolaylaştırmak isterseniz de oyun için hazırlanan modlardan faydalanabilirsiniz. Mod desteği Kerbal Space Program'ın en önemli artılarından biri. Bilimi sevdiren, öğrenmeye ve araştırmaya teşvik eden Kerbal Space Program iki bin on beş Golden Joystick ödüllerinde yılın en iyi bağımsız yapımı seçilmişti. Uzay mekikleri tasarlayabileceğiniz, keşfettiğiniz gezegenlerden örnekler toplayıp araştırma yapabileceğiniz, uzay programınız için yeni teknolojiler geliştirebileceğiniz bu oyunda uzayla alakalı hemen hemen her türlü şeyi yapabilirsiniz. Kerbal Space Program'ı içindeki bilim adamını uyandırıp uzay aşkını gidermek isteyen tüm multiplayer takipçilerine tavsiye ederiz. Oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara fırlatmayı ve YouTube'un derinliklerinde sizleri bekleyen diğer videolarımızı da keşfetmeyi unutmayın. Haftaya bir başka indie bölümüyle görüşmek üzere.